Evet arkadaşlar, bugün bitki yetiştirme oyunu üç oynuyoruz.
Neden bu ne ya?
Hemen satalım şunları. Evet.
Oo.
Evet. Şöyle. on bin şimdilik yeter. Ben bir şeyle alacağım hemen. Bir şeyler lazım. Bambu bambu. Yok. Beş tane karpuz var. Değmez ya. Dört tane. Hadi.
Abi niye aldın? O da kadar bir de. Hadi de.
Hayvan.
Hayır. Oldu.
Havuç mu?
Evet.
Havucu var.
Aldım. Daha da güzel. Nerede o? O. Nerede? Evet. O bittiden indim. O bitti. Adı hep indi. Göremiyorum. Göremiyorum. Nerede bitti?
Hayvanlar hiçbir şey yapmıyor.
Benim bir tane farem var.
Benim bir tane var, bir tane kapışıyor.
Abi sen bana daha mı
Ama hiçbir şey yapmıyorlar.
Sordum bakalım. Öbür evde dedin de. Ya bir daha ama var dedin de. Ya bir de ama yok. Ya.
Hayvanlar ne yapıyor? Hmm, hiç anlamadık ya.
Ben bundan aldım. Bundan. Bundan aldım. Evet. Oluyor pahalı bir de aldım. Abi. Biliyorum ben. Abi bak. Bilmiyorum.
Açayım. İvan satacağım ya. Fare satalım ya ikimiz de.
Ben bir tane dolphinim var ya.
Can zaten böyle iş yapmıyorlar.
Hı?
Satalım gitsin işte.
Ben
Hatta evden kaçıyorlar ya.
ne yani?
Az önce benimki kaçtı fare.
Hı? Ee, benim de yapmadı.
Ama kaçabiliyorlar.
Tatlınlar. Mandık.
Ece alacağım. Hmm. Alacağım. Bir tane de bambu verseydi ya.
Hı. Hı.
İki tane normalde. Alacağım.
Hı. Baba evde yok.
Can bir sürü havucum var benim.
Nasıl mı?
Havuç aldım bolca. Havuç. Havucu belki fareler yiyor. O yüzden havuç aldım bolca. Farenin öyle bir özelliği olabilir bak. Lan <laughs> dev gibi havuç çıkıyor.
Abi biliyor musun? Bu babaydı.
Oo.
Baba.
Demir demir. Gümüş. Yok gümüş.
Öyle.
Aa.
Çilek. Şunların yanına ekleyeyim. Hep beraber daha da fazla çıkıyor.
Ne?
Daha, daha da güzel. Blueberry. Octopusini. Bak bu da.
Ne?
Bak. Aa, domates mi? Gelin beraber. Havuçlar var burada bir sürü. Bununla var falan ilgilenen.
Ne bu mu?
Bak şunun yanına ektim. Bu çok değerli. Bak bu çok değerli Çınar.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Hindistan cevizi.
Ha. Benim benim.
Ama ha, bambudan daha da güzel.
Bak bende ne var ne?
O ne?
Bilmiyorum.
Ne, ne, hangisini aldın sen onu? Neydi? Karpuz. Sen karpuzmuş. O, o karpuzmuş. Çok da.
Bu. Bu abi. Bu.
Bu mu?
Evet.
Ama neden yeşil o? E bunun, bunun ilgisi yok. Karpuzla anca ilgisi olur. Bak. Hiçbir seninkinden benzemiyor. Sadece karpuz benziyor. Bambu da benzemiyor. Karpuz oluyor seninki.
O da bu da almadım yangın.
Bir bekle bakalım, gel ben bakacağım. Nerede senin ya?
Bu da.
Tamam. Biraz bana geliyor. Kakao mu? Lan çok pahalı. Nasıl aldın?
Ben abi parmak.
Ne kadar?
Bak.
Hayvan kendin almışsın lan.
Evet.
Bize sadece sana vermiş.
Ben de bu.
Ben kendim aldım.
Evet.
Fare ne işe yarıyor acaba? Fare gözükmemeye bile. Ha, fare.
Evet. Hı?
Satarım bak sizi.
Odun nerede? Hayır.
O ko
Hayır. Hayır. Var nerede? Odun nerede? Ama var. Bir tane güzel bir fare olur mu?
kovama.
Bunu sayende.
Ne? Benim.
Bu, bu ne falan?
Fil. Yani. Kaçıyor ya bu da hep.
Benim falan nerede o zaman?
Benden de kayar. Bak sende de işte.
Bu badem de değil.
Kasırga, şu kasırgaya git.
Ee, biliyor musun?
Bu şeylerden yakala. Uçan topla. Oh! Lan adamlarınkine bak. Benim şeyler çok kötü yalnız. Oh! Hepsine gel. Hadi. Lan.
Abi.
Oh! Aa, gelin. Gel gel gel. Oh, hoppa, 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 wo, wo. Gel buraya. Şundan yakalayacağım. Onlar yakalayınca böyle şeyler veriyor Çınar.
Nerede?
Coconut. Al. Oo, muhteşem bir masal oldu. Hem geldin. Ha.
Arkadaşlar ben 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 bir badem yaptım. Buradan bak.
Amaç ne çıkmak? Her yere çıkabiliriz böyle.
Evet. Tıbbamama geldim. Et tıbba. Hoppa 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 hop. İşte en tarafa. Hop. Tıbbama verdi. Hadi da.
Sende neden bu kadar fazla bambu var? Biraz bana da hediye etsene.
Ben fakirim ki sende ne var ne? Sen zenginsin Çınar. Şundan bana şundan çıkan bir tane şey versen.
Tamam verdim. Ama bu yedirtmiyor. Bundan verdim. Bir de
Yetişsin de ver bana, olur mu?
tamam o ama o da değil.
İyi bir şeyler almam lazım.
Ben de
Ya yok ya. Yanlışlıkla bana verdi. Teşekkür ederim.
ne? Ne?
Çilek. Bana vermiş. Ha, ben bunu satacağım. Gidip. He, elimdeki ne şey ya?
Tamam. Bu evet. Ben
Yani yanlışlıkla ben ben aldım onu. Yanlışlıkla sana verdim.
ne yani?
Yani hani senin bana yanlışlıkla verdiğin şeyi. Ne havucum bir de neyi dönmüş. Adamlar bak dev gibi şeyler olunca, bir sürü şey olunca zengin olmuşlar ya. Büyümüş mü?
Evet ama dedi.
Bir tamam, yetişince bana versene. Lan bir tane kelebek hapsetmişim. Bir tane ya, yanlışlıkla kelebek hapsetmiş.
Nasıl yani?
Bak.
Köpeği mi aldı?
Bak kelebek kaçmış galiba.
Köpeği.
Görüşürüz ve bay bay.